Merhaba arkadaşlar. Şimdi size uçak yapımını öğreteceğim. Önce böyle katlıyoruz. Böyle.
Tam tersi. Tam tersi katla babacığım.
Böyle katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Bu çizgiye katlıyoruz bu çizgiye kadar. Sonra yine bu çizgiye kadar katlıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Yapınca da şöyle böyle oluyor. Sonra şöyle bunu böyle yapıyoruz. Yapınca böyle sonra bunu böyle bırakıyoruz.
Sonra bir daha katlıyoruz değil mi?
Sonra bir daha katlıyoruz.
Evet.
Buradan.
Evet. Aferin.
Şimdi buradan tam şu ucuna
Diğer tarafta. Diğer ucu diğer ucu.
buraya.
Evet onu bu ucu. Bir dakika babacığım. Bu ucu buraya değil mi?
Buraya buraya.
Evet kızım, seninki de çok güzel oldu. Evet sen devam et babacığım.
Sonra böyle yapıyoruz. Ucunu düzeltiyoruz.
Seninkini de yapalım bir yandan.
Sonra tekrar bunu şöyle katlıyoruz.
Aa, şimdi diğer tarafını. Diğer tarafını çevir.
Şimdi diğer tarafını çiziyorum.
Evet.
Böyle.
Evet şimdi orayı da katlıyorsun.
Orayı da katlıyoruz.
Evet.
Şöyle. Tamam. Burası da oldu.
Tamam. Şimdi diğer tarafını çevir. Bir daha katla.
Buradan şöyle.
Evet.
Uçağımız oldu.
Evet.
Böyle yapıyoruz. Sonra açıyoruz.
Şu anda uçağımız oldu. Şimdi atış denemesi yapalım mı?
Evet. Olmadı.
Olmuştur, olmuştur.
Bak, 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 bak.
Tamam.
Olmadı. Yok yok, buradan atayım.
At o taraftan. Buraya at.
Yok yok. Bak buradan.
Evet.
Evet. Bitti. Bitti.
Gelin bir daha el sallayın bakalım. Gel sen de kızım. Uzaktan, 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 uzağa. Evet, bakın.